Seni düşündüğümü ve düşündüklerimi hatırlattı bugün. Ihlamur kokulu yollar, sen kokuyorlar. Sadece tahmin ve hayal ettiğim sen ve kokuların ıhlamur ağacından bana hediye oluyorlar. Çıkmaz sokaklar çıkılırdı. Hayallerimizle dolu bu yollar. Şimdi artık kendilerini bile bulamıyorlar. Sarhoşlar gibi sallana sallana yürüyorum. Umurumda olmadan hiç kimse ve hiçbir şey. Koyuveriyorum kendimi rüzgarların ıhlamur ağaçlarının yapraklarını uçurduğu gibi. Savrulup gidiyorum bir oraya bir buraya dayak yercesine. Ben bu hikayeyi baştan görmüştüm oysa ve bile bile ıhlamur ağaçlarının kokularını saldığı bu yollara aşık oldum ben. Aşık oldum ben. Aşık oldum ben. Aşık oldum.